Son top ilk devrede. Tribünler ekranda. İbrahim Kutlay farkı öne indirdik. Hücum faulü de yaptırdık. Bu molada devam ediyoruz. Neler söylersin şu anda?
Bu şunu gösteriyor, gösteriyor ki ne olursa olsun biz son topa kadar oynayacağız. Akıllı olursak, doğru yarı yaparsak ve biraz temiz aldığımız zaman ikinci yarı işler daha farklı olabilir. Şu anda ee, aslında her şey normal bilinçaltında.
Seyrinde ilerliyor.
Aynen.
Devon Hall'un smacı gerçekten finalin şu ana kadarki en şık hareketlerinden biri. Ve
İki tane posteri var yani. İlk maçtaki daha müthişti bence ama bu da çok etkileyici bir hareket.
daha da iyiydi. Wade Baldwin. Nigel Davis.
Bir de buradan seni çıkartalım biz.
Wade Baldwin orada. Nigel Davis çıkmıştı. Kendisi
Hadi!
Daha iyisi. Yine kim orada?
Devon elli bir elli bitsin ama biz kazanalım abi. İkinci evet.
Tice. Ty Chase. Ve Önce kontak gibi bir
Olur mu ya?
ifadeleri oldu. Vermeyecekler atış.
Yani bunun cepheden yani e, yüzü dönük ise izlediğimde çok net bir şekilde atış olduğu belli.
Guduric. Blossomgame karşısında kaldı. Devon Hall'dan içeriye Nigel Davis. Yardım geldi hemen. Devon Hall forvetten. Devon Hall üçlük attı Tarık Çeloğlu.
Evet, Tarık.
Çelmeyi de başardı. Marko Guduric. Dışına çıktı Guduric. üç saniye kala üçlük. Marko. Fenerbahçe'nin Marko Paşası buluyor üçlüğü burada. otuz sekiz.